Merhabalar, ben Merve. Sizlere küçük bir video çekmek istedim. Bu videoyu çekme amacım benim çok faydalandığım, gerçekten e, mutlu eden bir olayı hem paylaşmak hem de herkese e, buradan tavsiye, tavsiyede bulunmak diyebilirim. Uzun zamandır bir arayış içindeydim. Yani sağlık problemlerim vardı, çok ciddi. Ve beraber artan kronik rahatsızlıklarım. E, bunlardan tiroid, e, kronik yorgunluk, e, migren, en çok beni bunaltan, hayatta en çok şu an darlayan rahatsızlıklarımdan biriydi. E, asıl yirmi beş yıllık fibromiyalji rahatsızlığım, zaman zaman geçen ama asla tam olarak geçmeyen bir hastalığım. E, gerçekten e, yaşam kalitemi düşürüyordu. Bu sebeple ciddi bir arayışa girmiştim ve bir sürü tedaviler, ilaçlar e, denedim. Tabii kısmen azaldılar. Faydasını gördüğüm tedaviler oldu. Akupunktur gibi falan falan. Ama e, tam olarak geçmiyorlar tabii. E, çünkü beslenme çok önemli. İnsan beslenmeyle ancak yenilenebiliyor. Bunu biliyoruz. Fakat bir türlü hayatıma geçiremiyordum farklı bir beslenme çeşidini, e, faydalı besin gruplarını maalesef. Bu arayış içindeyken de Leman Hanım'ı tanıdım. Fonksiyonel Hayat sitesinin kurucusu olan ve gerçekten büyük büyük aşkla bu işi yapan Leman Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Onunla karşılaşmak, onu fark etmek ve onunla iletişime geçmek benim için büyük bir şanstı diyebilirim. Çünkü denemediğim şeyleri denemiş oldum, farkındalıkları fark ettim ve sizden kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela çok ciddi yorgunluklarım oluyordu. Arınma kampı uyguladık. Çok güzel bir grupla ve gerçekten inanılmaz etkilerini kısa sürede gördüm diyebilirim. Ee, yenilendiğimi hissediyorum. Vücudumun şımardığını hissediyorum, mutluluğunu hissediyorum, enerjimi hissediyorum. Abartmıyorum. Gerçekten e, çok faydalı bir on gün oldu benim için. Hem bunları yaparken yorulurum, yapamam diye kısa sürede vazgeçerim diye düşünürken tam tersi oldu. Hala devam ediyorum. E, tiroid, yani tiroidlerimden zaten çok bunaldığımı hissediyorum sürekli ama e, en son aldığım miligramı düşürdüm birazcık. İnşallah zamanla geçecek. Ciddi bir fibromiyalji ağrılarım vardı ellerimde, ayaklarımda geçmeyen. Tabii bunun e, masajla, işte medikal ilaçlarla geçmesini e, sürekli çalışmak, ümit etmek çok yorucu. Ve başka türlü yan etkileri oluyor ilaçların zaten. Ve bu arınmayı yaptığımda gerçekten otomatik olarak ağrıların azaldığını hissettim bedenimde. Bu beni çok mutlu ediyor.
Çok memnunum. E, cildimdeki parlaklığı da hissediyorum. Dinçliği de hissediyorum. E, daha sakinim, daha huzurluyum sanki. Bunlar çok güzel şeyler ve gerçekten mutluyum Leman Hanım'ı tanıdığıma. Herkese tavsiye ediyorum tanışmayı. Sayfasını takip etmeyi, Fonksiyonel Hayat Instagram adresinden. Kendisi inanılmaz bir aşkla yapıyor bu işi. Çok teşekkür ediyorum ayrıca. Grubumuzda da çok ilgilendi. Her birimiz çok güzel sonuçlar aldık. on günlük arınma e, kampı süresince beş kilo verdim. Bu ödemdir büyük ihtimalle diye düşünüyorum ama inanılmaz bir ödem birikmiş vücudumda. E, bundan sonrasında da sağlıklı kilolar vermeyi hedefliyorum. E, onun gösterdiği bilgiler ışığında diyeceğim. Heyecanlıyım, <laughs> konuşamıyorum çok da fazla. E, velhasıl sağlık çok önemli, hayat kısa. Hepimiz kendimize bakmak zorundayız. E, bu hayat bizim ve bir kere geliyoruz. Kıymetini bilmemiz gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Sağlıklı yaşam için, güzel kaliteli yaşam için, güzel besinleri keşfetmek için, vücudumuzu şımartmak için Fonksiyonel Hayat sitemizi ziyaret ediyor. Leman Hanım'la tanışıyoruz. Bu bir şanstır yani, unutmayalım. <laughs> Hoşça kalın, sevgiler.